Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şu bu saatte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte siz e, Roblox oynarken dediniz ben bir tane hesabımı hesabınıza gireceksiniz.
Arkadaşlar bu videoyu yaparken söylüyorum. Şey yapmayın yani. Aa, artık YouTuber'ların hesabını alacağım demeyin.
Bu hesabı yeni yaptım bilgisayardan.
Öyle yapamazsınız, onu söyleyeyim.
Ama şifreyi göremiyorsunuz.
Hadi bay. Öyle deneyenler de olabilir.
Nasıl göreceksiniz?
Hadi bay bay.
Hemen göstereceğim. İlk önce ben bir hesabımı asayım. Ne ne? Şöyle bir şeyler yapayım. Şifreye bakın, ben sallıyorum, bakmıyorum. Erkek yaptım. Böyle siliniyorum ve şifreyi kaydet diyorum. Dedim. Hemen kayıt olalım. Olduk. Ve bir, bir süre geçti ve siz şifrenizi unuttunuz mu? Hemen şimdi göstereceğim. Sonra bir hesabımdan yine sıkalım. Ve bakın şifreyi göremiyorum hiçbir türlü. Geldik bakın. Siz Chrome'daysanız şöyle şuraya geliyorsunuz hop. Burada incele yazması lazım ama Opera kullanıyorsunuz. Öğeyi denetle. Sonra geldiniz bakın burada pasa, name password. Buraya geliyorsunuz. Silin bunu, text yazıyorsunuz. Text. Yazdık. Lan bir dakika. Bu videoda sansürleme olacak. Bak oraya text yazdık ve diğer yere text yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şifremiz böyle gözüküyor. Başka hesapların şifresi de gözüküyor. Başka hesapların şifresi de gözüküyor. Ben buraları blurlayacağım. İlk harfini gösteririm bu yaptığım şifrenin. Hadi bay bay. Taktik bu arada bence de güzel. Hadi bay bay.